Arkadaşlar selamlar, iyi çalışmalar. Soru 3D AYT mat denemesinden. Soruda demiş ki düzgün altıgen biçimindeki bir yürüyüş parkurunda nokta sembolü birer insanı temsil etmektedir. Her biri 20 metre uzunluğundaki 12 yoldan oluşan bu parkurda bulunan 6 kişi aynı anda aynı hızlarla harekete başlayarak geri dönüş yapmadan sabit hızla 20'şer metre hareket edecektir. Buna göre bu 6 kişiden hiçbirinin birbiriyle karşılaşmama olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar soruda ne diyor? Yollar 20 metre her bir yol. Giden insanlar da 20 metre gidecekmiş. Yani bir kişinin gideceği yol ya şurasıdır ya şurasıdır ya da şurası. Yani bir kişi için 1, 2, 3 ihtimal var. Hepsi için 3 ihtimal var. Şimdi bize olasılık sorduğu için olasılıkta ne yaparız? İstenen durum bölü toplam durum. Şunu biraz aşağı indireyim. Toplam durum ne? Bir kişi için kaç ihtimal var? 3 ihtimal. Kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 çarpı 3 çarpı 3 yani 3 üzeri 6 durum var. O da neye denk geliyor? 729'a. Şimdi bu toplam durum. Bizden istenilen durum ne? Bu 6 kişiden hiçbiri birbiriyle karşılaşmamasını istiyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Şimdi hepsi aynı yöne gidebilir. Nasıl yani? Bu şuraya gider, bu buraya gider, bu buraya gider. Yani hepsi saat yönünün tersinde giderse birbiriyle karşılaşmazlar. Bu bir durum. Ya da bunun tam tersi olur. Hepsi saat yönüne giderse gene karşılaşmazlar. Bu da bir durum. Sonra ne olabilir? Sağa sola gitmeler bitti. Biri içeri gidebilir. Yani bir kişi sadece içeri gidebilir. Diğerleri ne yapar? Diğerleri de gene aynı yönde devam eder. Nasıl yani? Şunları silersem. Atıyorum bu kişi ortaya geldi. Diğer kişiler de hepsi aynı yönde gitmeye devam eder. Nasıl yani? Bu kişi buraya gider. Bu içe gitmişti. Bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu da içe gitmişti. Şimdi karşılaşmadılar. Bunun için böyle olabilir. Sonra bu kişiye gelirsek bu içe gider, diğerleri etrafta dolaşır. Bu içe gider, diğerleri dolaşır, bu gider, dolaşırlar. Buradan da 6 durum geliyor. Sonra bu içe gitme olayında atıyorum bu kişi gitti. Bu sefer ne olur? Sola değil de sağa giderler. Yani hepsi sol değil de sağa gider. Böyle de 6 durum gelir. Sonra evet bir kişi içeri gitti. İki kişi gitseydi ne olurdu? İki kişi giderse bu sefer birbiriyle karşılaşırlardı. O yüzden iki kişiyi düşünmüyoruz. Toplam durum ne oldu? 6, 6, 12, 2 daha 14, 14 bölü 729 cevap E şıkkı.